Evet değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Abdurrahman Gazi Mahallesi'nde Furkan Yıldız kardeşime konuk oldum. Furkan'ın kuşlarını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Furkan'ı da uzun süredir tanıdığım, çok beyefendi, çok karakterli, çok delikanlı, temiz yürekli bir kardeşim. Kendisiyle kuşlar üzerine sohbet gerçekleştireceğiz. Sizlerin de sohbetimize dahil olmasını istiyoruz. Koltuklarınıza yaslanın, bizleri izlemeye devam edin sevgili arkadaşlar. Furkan selamünaleyküm.
Nihat abi, aleykümselam. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk canım, nasılsın, iyi misin?
Başla göz üstüne geldin. Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Seni gördük, iyi olduk. Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Sefa getirdin.
Nasıl gidiyor Furkan?
Bu güzel ziyaretinden dolayı gerçekten onurlandırdın beni.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim varlığın yeter abi.
Furkan seni seviyoruz biliyorsun. Uzun süredir de seni tanıyorum.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol, var ol.
Bir güzel videoda seninle çekeyim istedim.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol, sen de bizi kırmadın. Bizi konuk ettin, misafir ettin.
Hoş gelmişsin abi. Teşekkür ederim abi.
Furkan, gözüme ilk çarpan sen yerde kuş besliyorsun.
Abi ben şimdi yerde beslemenin zevki bir ayrıdır. Siz büyüklerimizin de bildiği kadarıyla eskiler daha iyi bilir daha doğrusu.
Çok çok severim.
Yerde kerpiçin içerisinde, toprağın içerisinde kuş daha sağlıklı olur.
Aynen öyle. Doğrudur.
İmkanımız var, evimiz de var ama yeri tercih ediyoruz. Daha sağlıklı oluyor. Kuşta herhangi bir hastalık ve benzeri gibi durumlar söz konusu pek nadir oluyor. Ya ama terasta ya da damda arkadaşın geldiği zaman bile rahat edemiyorsun. Hani çevre evlerden dolayı.
Yerin müsait de değilse, evet, komşuların da rahatsız olma ihtimali yüksek oluyor.
Aynen öyle, rahatsızlık vermemek adına. Zaten pek de kuşum yok benim. İki damar kuşum var. Toplamda 14-15 tane kuşum var.
Maşallah güzel kuşlarım da var. Allah sana güvendirsin.
Başka da kuş beslemiyorum bunların haricinde. Bir iki tane de kuşlar içinden yeni tuttuğum kuşlar var. Onları da Allah nasip etse sahiplerine iade edeceğiz.
Allah gönlüne göre versin.
Sıfırlarla kara kuyruklardır. Başka da kuş beslemiyorum. 3 tane de beyazım var.
İki ayrı damar mı yoksa iki damar da bir yerde birleşiyor mu?
İki damar birleşiyor bir yerde. Zaten şu an dişi erkekleri birbirine vurdurdum aynı damardan.
Evet.
Çok iyi de randıman aldım. Öyle dedim başka kuş besleyeceğim, en azından bunları devam ettirdim.
Bildiğin kuşlar.
Eski kuşlarımdır zaten, eski nesildir. Yani ondan dolayı başka kuşa da güven olmuyor. Çünkü kuşun uyanıklığı, evine kaçırdığın zaman bir sene iki sene sonra gelmesi, uçurduğun zaman o sana havada verdiği zevki başka kuş bana vermiyor, tatmin etmiyor beni.
Alamıyorsun.
Nasıl olsun tutuyoruz da belki benim kuşlarımdan kat kat üstün kuşları da tutuyorum ama bir saat olsun beslemiyorum. Sahibi kimse ulaşıyorum. Kendim telefon açıyorum hatta. Veya telefonu açmasam bile kuşun renginden fark edebiliyorum kimin bu renkte kuş beslediğini. Teslim ediyorum yani. Çok şükür Allah'a kimsenin kuşunda gözümüz yok. Allah herkesin emeğini yani kat kat çoğaltsın yani, ne diyeyim.
Amin. Sen o yönünü biliyorum. Daha dün beni aradın, bir arkadaşımın kuşlarına benzer bir kuş tuttuğunu söyledin. Abi numarasını verir misin?
Doğru.
Ben kendisiyle bir iletişime geçeyim. Kuşunu karşılıksız vereceğim gibisinde. Allah seni var etsin. Zaten aramışsın. Kuş da onun değilmiş.
Onun değildi, ben de o arkadaşa hediye mahiyetinde madem dedim seviyorsun götür dedim yani.
Evet.
Çok da abi mühim bir şey değil yani, eşimizin dostumuzdan önemli değil vallahi, hiçbir şeyden önemli değil. Yani ben kuş benim için en son sıradır. Yani böyle kademe kademe en son sırada kuş var, o da yani kendi zevkimi almak için, yoksa bir eşim dostumdan kaynaklı değil veya kimseye bir şeyim olduğundan dolayı değil.
Evet.
Bir saat. Yaz aylarında da zaten biliyorsun biz uçan kuş hastası.
Aynen öyle.
Kendi çapımızda uçuruyoruz, kendi kendimize de izliyoruz. Yani kimseyle de bir işimiz olmuyor.
Biz Van kuşunu havada seviyoruz. Yerde değil.
Aynen öyle abi. Benim kuşlarımın hem deseni de güzel, hem uçuşları da tatmin ediyor.
Uçarsa makbuldur. Çok güzel. Yok maşallah kuşların gayet güzel, tipli, temiz, toparlak kuşların var. Allah sana güvendirsin.
Sadece bir 3-4 tane bu beyazlarım var, şu dumanlar. 2 tane de beyazlarım var. Başka da kuş yok abi bende. Az olsun öz olsun yani, fazlasına da gerek yok.
Aynen öyle. Çok kalabalıktır ama 10 tane kuş çıkarıp uçuramıyorsan bir anlamı yok.
Yok abi, en azından ben yuvadan gelecek yavrunun ne olduğunu biliyorum. Ondan eminim. Yani şüphesiz ki yavru alabiliyorum kuşlardan.
Kaliteli kuş.
Ama içine yabancı kuş girdiği zaman kuşları bozabiliyoruz. Zaten hep bu sebepten dolayı Van kuşunun bozulma sebeplerinden büyük neden de budur.
Her kuşu her kuşa vuruyoruz maalesef bilinçsizce.
Aynen öyle. Bilinçsiz hareket edildiği için yani kuşlar bozuluyor.
Kuş
Ondan sonra kuş uçmuyor. Sen örnek ben tutuyorum birine veriyorum. O diğeri o diğerine veriyor. Kuş 5 el 6 el değiştikten sonra zaten Van kuşu bozuluyor.
tamamıyla bozulmuş oluyor. Evet Furkan. Senin kuşlarını gerçekten de beğendim.
Ben zaten biliyorsun.
Abi Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Amin.
Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Yani kuş gelip geçicidir. Kuş bugün var yarın yok. Mesela bu kuşların ata babaları geçenlerde öldüler. Tuttum attım. Yani bir şey değil yani sadece emektir, doğrudur da ama sadece adı var kuşun.
Emektir ama.
Başka bir şey yok yani dosttan önemli de değil. Paradan önemli de değil.
Muhakkak ki öyledir.
Hiçbir şeyden önemli değil bu yani.
Yok valla değildir.
Ama öyle bir hale gelmişiz ki gerçekten kuşçuluk çok farklı boyutlara gitmeye başlamış. Ya bu kuş mühim değil ama bir kuşa insanı değişenler var.
Çıkar menfaata göre hareket ediliyor, o hoş değil tabi.
Vallahi doğrudur abi. İşte o yüzden.
Komşusu komşusunun kuşunu tutuyor, saklıyor, vermiyor. Akraba akrabanın kuşunu tutup saklayıp vermiyor.
Ya abi ama bir yere varamıyor. Benden tutuyor, saklıyor, götürüyor.
Ona da yar olmuyor ha.
15 TL, 20 TL'ye veriyor. Madem o 20 TL verecekse hiç tutmasın ya da saklamasın, ne gerek var?
Ona da yar olmuyor ha. Benim kuş,
Halbuki bana dese belki ben ona 100 TL vereceğim, 200 TL vereceğim.
Aynen. Benim kuşumu 15 liraya tutup satıyorsa demek kendisi de 15 liralık bir adamdır. 15 liralık kuş değerindedir.
Aynen öyle. O da onun seviyesi, karakteri. Yani bir şey diyemiyorum. Herkes özgürdür abi vallahi. Tutan da tutmayan da beni de Van'da çok değerli büyüklerim, kardeşlerim de tanırlar beni. Hemen hemen herkes de tanır. Yani hiç gözüm gerçekten gözümde de değil kuş.
Biz seni çok seviyoruz. Senin karakterini de gayet iyi biliyoruz.
Ha bazen kahve arkadaşlarla gidiyoruz keyfine. Belki kahvede 20-30 tane kuş dağıtıyorum. Yani saklamıyorum başka kuş.
Allah senin gönlüne göre versin.
Allah razı olsun abi, baş tacısın.
Furkan şöyle senin sonbahar mevsiminde sararmış ağaçların yapraklarına böyle alem çok güzel bir manzara oluşmuş burada.
Aynen öyle abi.
Peki Furkan böyle bu ağaçlar kuşlarını uçurup indirmende sana engel değil mi?
Abi ben bu yaşa kadar bir şey tek bilirim. Uyanık kuş, kuşun damarı sağlam olsun, uyanık olsun.
Ürkütmüyorlar mı?
İstersen evin balkonunda 5. katta uçur.
Yani bu
Kuş gelir iner.
biraz alanda etrafında da yüksek binalar var.
Yani hiç sıkıntı olmuyor.
Yavrularını rahat yetiştirebiliyorsun.
Hiç sıkıntı olmuyor. Benim zaten sağa sola kendi atacak kuş varsa atarsa beslemem o kuşu. Ben kuşlarımdan da yana şüphem yoktur.
Ona da yol veriyorsun hemen zaten.
Çok evet nadir kuşun hatası olur. Kuş hasta olur, tülek olur, ham olur.
Olur, olur.
Atarım, zorlarım, düşer bir şey diyemem.
Onu hoş görürüm he.
Ama onun haricinde uçurduğum zaman ben çatımdan bu çatıdan başka bir yere kuşum inmez. Yani ineni de beslemem. Sağa sola inen kuşu da hiç bu yaşa kadar sevmem. O yüzden abi zaten başka kuşla tercih etmiyorum bunların haricinde.
İyi yapıyorsun. Allah emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Furkan'ın kümesinde ilk göze çarpan arkadaşlar yuvalarını kasalardan yapmış. Eski kuşçuların çoğu böyle yapar. Furkan eski bir kuşçu değil aslında. Genç yetiştirici bir kardeşimiz. Yani yaş olarak eski değil. Delikanlı, pırıl pırıl, yakışıklı bir genç. O da eskilerden gördüğü gibi kasa sistemiyle yuva yapmış. Yerlerde ızgarası var. Güzel bir yemliği var. Suluğu var. Kümesi kuşlar için gayet ideal, güzel, temiz, toparlak bir kümes. Kuşların içinde göze çarpan bir beşu gördüm. Her kümeste göremeyeceğin Van'ın eski damarlarında, eski ırklarından çok da sevdiğimiz bir kuş. Allah nazarlardan saklasın. Zaten geri kalan kuşların geneli sıfır. Sıfır da zaten Van'da sevilen, beslenilen kuş ırklarından. Allah kendisine de kümesine de hayır bereket versin inşallah.
Tavuk kuyruklarla da kara kuyruklarımı birbirine vurdum. Şimdi bununla bu kara kuyruğu vurmuşum zaten. Bu kara kuyrukla da o sıfır kapaklıyı vurmuşum.
O tavuk kuyruk erkekten
O sıfırla da o diğer tavuk kuyruğu hepsini birbirine zıt vurmuşum.
ne veriyorlar?
Aynı bu şekilde.
Yine sıfır veriyorlar.
Sıfır kara kuyruk, başka renk yok.
Sıfır kara kuyruk.
He, bir de çok nadir 5-6 postlara bir tavuk kuyruk atarlar.
Çikolata da senin evinin yavrusu yoksa farklı kuşların farklı bir kuş.
Çikolatayı tutmuşum. He, onu tutmuşum.
Kuşlarla bir alakası yok.
Aynen öyle.
Dumanların?
Dumanlar benim kendi kuşlarım. Dumanlarla da bu beyazlar kardeş. Onlardan çok vardı. Bende bir 80 tane vardı. Alıcı sağ olsun, eşim dostum sağ olsun kalmadı. Şimdi dün de zaten sabah kuşlara kedi saldırdığından dolayı bir 10 tane kuş gövde bırakmıştım. Gece kuşları indirdim. Bir beyaz işim de gelmedi.
Evet.
Bu dumanlarla da bu beyazlar bir. iki duman kardeşleri de birbirine zıt vurdum. Şimdi Van'da sorduğun zaman derler işte kardeşi kardeşe vurduğun zaman sarmıyor ama halbuki öyle bir şey yok. Denemekte fayda var.
Aynı yumurtayı genelde birbirine vurmamaya dikkat etmek lazım. Çaprazlama olabilir.
Bu ikisini de birbirine vurdum. Zaten bu dişim yaklaşık olarak bir 3-4 senedir sakattır.
Kardeştir bunlar.
Kardeştir evet.
Evet.
Sakat olduğundan dolayı da zaten benim göz bebeğimdir. Yani sakat da olsa ne de olsa ben bunu saklıyorum.
Damızlık olarak ha.
Bu da yazın uçurduğum kuşumdur.
Yavrusu iyi çıkıyor evet.
Beni tatmin ettiği için kanatlarını kestim.
Maşallah. Zaten bu havada heder olur evet.
Yani sırf kalkmasın diye malum biliyorsun yerde kedisi var, başka bir şey var, ürküyor, hayvanlar kalkıyor.
İyi kuş için bu mevsimde bu mevsim iyi değil kuş uçurmak için.
Aynen öyle. Zaten abi kuşları da zıt vurduğum için çok şükür beni tatmin de ediyorlar. Yüzümü karada çıkarmıyorlar. Kuşların içinde belki gören arkadaşlarımız aklında şüphe kalan olabilir. Bu kuş kanadı bağlıdır zaten. Tutmuşum.
Evet.
Sahibini bekliyorum, götürecek. Evime kuşu değil. Bu kuşu tutmuşum.
Görebilirsin.
Sahibini bekliyorum, gelecek götürecek. Bu da evime kuşu değil. Yani göze batan kuşlar için söylüyorum.
Hı hı.
O iki renkli evime kuşu değil. O beşoyu da sana değerli olmasın. Çok değerli bir abim bana getirdi.
Allah razı olsun.
Dedi ben sana dişini de verecekti. Dişinin altında yavrusu olduğu için veremedi. Dedi bir çift onları vereceğim bu sene ses et. Normalde ben başka kuş saklamıyorum.
Hı hı.
Kıramadım. Zaten dişi de getirmemişim. Gördüğünüz üzere kuş boştadır. Onu da geri iade edeceğim kendisine.
Evet.
Yani beslemiyorum. Kara kuyruklarla da şu tavuk kuyruk papaklı bir ara modaydı Van'da. Sağ olsun.
Aynen öyle.
İyi paralar verdiler. O dönemden bu döneme trilyon da verseler vermem, uçan kuşumdur. Sıfırlarımın da kendi öz yavrusudur. Sıfırlarım da zaten 5-6 postada bir tavuk kuyruk verir. Bir bu dişidir. Bir de bu tavuk kuyruk dişidir. Onlar da, ikisi de sıfırlarımın yavrularıdır.
Sıfırlardan gelmedir bunlar.
Sıfırlardan gelmedir. Bir de benim kuşlarda sıfırlarda nadiren verilen kaşlı dedikleri eski Van kuşu.
Maşallah evet. Çok uzun süredir ilk defa görüyorum böyle.
Ya baya bir eskiye dayanan bir ırktır bunlarda.
Şöyle yakında göstermeye çalışayım. Kamerada pek fark edilmiyor olabilir arkadaşlar. Tam gözünün, her iki gözün üzerinde tüyler biraz uzamış kaş gibi. Biz bunlara kaşlı diyoruz.
Böyle Van'da böyle karşılığı güllü kuşlar da olabiliyor.
Yani tipli moda olduğu dönem millet getirdi Mersin'den oradan buradan kuşları kırdırdı böyle sıfırlar alabilmek için.
Kızıl alabilmek için, evet.
Ama bu sıfırlar kesinlikle kimsenin aklında şüphe kalmasın. Bu kuşlar herhangi bir kırma değil. Zaten kırma kuşlarda bu tür pulluklar, şeyler olmaz.
Hayır hayır. Kafalar kapkara olur.
Kafa, göz yapısı,
Beyaz olmaz. Beyazlık olmaz zaten.
ağız yapısından da zaten belli oluyor.
Duruşundan bellidir Van kuşu.
Sıfırlarımın babasıdır kendisi.
Evet.
Uçurduğum da kuştur. Yazın uçurduğum kuştur. Yani ben sırf rengi için beslemiyorum bunları. Bir nevi uçuşu beni tatmin ettiği için besliyorum.
Van kuşu aslında uçuş için beslenir. Evet. Renk kuşu değildir.
Sıfırlarımın annesi öldüğünden dolayı yavrusunu vurdum bu sefer babasına. Bu da onun yavrusudur.
Bu dişi he.
Şu an altında yavrusu var. Biraz kafası falan kirlenmiş kümesten dolayıdır.
He he.
Bu da onun yavrusudur. Eski bulunmayan, nadir bulunan bir Van sıfırıdır yani.
Evet.
Kafa kara dedikleri.
Şapkalı, evet.
Bu ikisi de kardeştir. Öz yumurta kardeşleridir. Birbirine vurmuşum. Yazın da uçurduğum, yetiştirdiğim kuşlardır.
Saat olarak ne uçar Furkan?
Abi maksimum 5, 5,5, 6.
Temmuz Ağustos'ta uçuyor. Çok güzel.
Aynen aynen. Ama işte pek nadir uçurmuyorum. Yaz aylarında da 3 günde bir, 4 günde bir uçuruyorum. Elim gitmiyor.
Zamanın oldukça he.
Bir de zaman da olmuyor işlerden dolayı. Serbest meslekte çalışıyoruz. Yani kendi işimizle de izin alıp gelelim evimize.
Tabii tabii. Fırsat buldukça, zaman oldukça.
Ondan dolayı da zaten evet aynen.
Önce ekmek. Evet.
Bir de pek de kalmadıkları için elim de gitmiyor. Bir an bu erkeğim göyde kalmıştı.
Yok.
Sabah erken kalktı kediden dolayı. Gece 1.30'da geldi indirdim.
Furkan bu arada kedi kuşlarını ürkütünce gece 2'ye kadar, 1.30'a kadar kuşlarını karanlıkta beklemiş.
Gece 2'ye kadar kuş bekledim. Bu kuş kaldı. Bu ikisi kaldı 3. O kaldı 4. Bu sıfır kalmıştı 5. Bu sıfır papaklı dişi sabah gelmiş daha kendine gelmemiş. Hem altında da yavru var. Bunların hepsini bırakmıştım. Kuş zaten pert olmuş. Pert bir şekilde gelmişti. Tamdır, uçurmuyorum da.
Hala yorgunluk var üstünde, evet. Buradan da Furkan'ın kuşlarına ne kadar değer verdiğini, ne kadar sevdiğini de anlayabiliriz arkadaşlar. Gece 2'ye kadar kimse kuşunu beklemez dışarıda.
Video da çekmişim. Gece 2.30 işte elimde çay kuşlar uçuyordu, bekliyordum. Bu kuşu da evimin yavrusudur. Sıfırlarımın yavrusudur. Yazın en son Ağustos'tan önce Temmuz sonuna doğru kaldırdım. 7-7.30'unu izledim. Yavrudan kızmaydı.
Maşallah.
Daha baş kanatlarını yeni attı.
Evet.
Tam da baş olmamış hayvan.
Allah sana güvendirsin.
Ondan sonra işte kendi kendi kendime düşündüm. Dedim belki olur, keyfi uçmuştur. Hava kuşu çekmiştir. Güvenemedim.
Denedim bir daha.
Allah yani neyse onu söylemek lazım.
Tabii.
Güvenemediğimden dolayı yatırdım bir hafta. Bir hafta sonra iki antrenman verdim. Tekrar attım. Sabah attım. Akşam dışarıda bıraktım. Sabahı geldi.
Aynı saatini attı he.
Yine vicdanım rahat etmedi. Ağustos'un ortasına bir daha attım. Onunla bu kelebek yavru birbirine bacaktır. O da bunun yaşıtıdır zaten. Şu kuş. Bu da tam dizmemiş.
Evet.
Yazın bu ikisini yetiştirmiştim.
İkisini beraber atıyordun he.
İkisi, biri kara kuyruklarımla sıfırlarımın yavrusu, biri sıfırlarımın kendi yavrusu.
İkisi de aynı bir damar.
Yani amca yiyen gibi sayılıyorlar. Aynen aynen aynı kan.
Ondan sonra da uçurmadım. İkisini de uçurmuyorum. Bırakmışım kalıyor. Kuşlar elimden çıktıktan zaten uçurduğum zaman elimden çıktıktan sonra boş kanatla zaten uçmuyor bu kuşlarda.
Vura vura uçuyorlar ha.
Aynen, yaza misafirim olmak isteyen, yani abi kardeşim, dostum gelip oturup bana sıfır izlet diyen varsa gelir oturur çayımı da içer.
Takla da güzel. Kapımız da açık diyoruz.
Aynen öyle. Yani ben iddia için demiyorum, sırf öyle muhabbet sohbet için.
Bu bir iddia değil. Evet. Bu iddia değil ama kuşlarım da uçuyor diyorsun.
En azından gelirler tipli kuşun uçup uçmadığını da kendi gözleriyle görürler, şahit de olurlar.
Merak eden arkadaşlara burada da duyurulur.
Aynen öyle abi. Ya bazı arkadaşlarımız gördüğü zaman diyor yok tiplidir uçmaz gibisinden.
Alakası yok. O yanlış bir kanıdır.
Bu kuş, bu yavru, bu da dünen kalmıştı. Yani gözle görülebilir kuş ne hale gelmiş.
Evet evet.
Dün sabah ilk kalkan kuşlardan biridir. Daha baş kanatlarını da dizmemiş. Bu da sabah geldi.
Gözün aydın, en azından toparlanıp gelmişler.
Kuşlarım geldiler çok şükür. Bir tane beyazlarımdan bir dişim vardı gelmedi. Beyaz erkeğimin yavrusu.
O da halen yok değil mi?
He, beyaz erkeğimin yavrusu da halen görünmüyor.
Havada bir şey de gözükmüyor şu an için.
Bakalım nasip kısmet geldiyse gelir abi. Gelmezse de canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Tutan bir eşimiz dostumuz da olursa bu videoyu gördükten sonra Furkan kardeşim o kuşunu da getirip kendisine teslim ederse onda da mutlulukla duyarız.
Hiç sıkıntı yok abi. Tutan adam da kuşun eşi de budur. Hem kardeşidir hem eşidir.
Evet.
İranlı bir erkektir. Tutan adam da kimse bana ulaşır. Söz gelir, ben bu erkeği de ona hediye ederim. Vermek istemezse götürür eşine atar.
Karşılığını da vereceğiz, evet.
Hiç sıkıntı yok. Bunu da götürüp eşine atar, yavrusunu da alabilirse alır. Sıkıntı yok yani vermek isteyen başla göğsüne.
Zaten bu güzel kardeşimizi kuşunu tutup da vermek istemeyen arkadaş da ayıp eder vallahi.
Vermek istemeyen
Furkan gerçekten çok değerli, çok dürüst, çok delikanlı, beyefendi bir genç.
de canı sağ olsun. Yani dediğim gibi vermek istemeyen bir arkadaşımız varsa
<laughs> Allah razı olsun. Tabi buradan birilerine ulaşır mıyız bilmiyoruz. Biz yine de söylemiş olayım.
aynen öyle. Nasip kısmet diyelim.
Burada dursun. Aynen öyle Furkancığım. Furkan Allah seni var etsin. Teşekkür ettik.
Teşekkür ederim abi bu güzel sohbetin için.
Kuşlarını bize güzel anlattın. Allah seni var etsin.
Baş tacısın, sağ olasın abi.
Arkadaşlar bir çay arası veriyoruz. 5 dakika sonra tekrar görüşürüz. Furkan biliyorsun ben de talihsiz bir olay yaşadım. Başımda talihsiz bir <laughs> olay geçti.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Yani tahmin ediyoruz sansar girdi kuşlarımıza.
Abi ben ilk gün seni aradım.
Bir 22-23 tane kuşum telef oldu.
Çok da gerçekten çok senin için de çok üzüldüm senin adına. Zaten ilk öyle görür görmez de sana telefon açtım.
Allah seni var etsin. Beni ilk arayan soran arkadaşlarımdan, dostlarımdan birisin.
Keşke hiç öyle bir talihsiz olay yaşamasaydın ama ha benim ha senin hiç farkımız yoktur. Yani olsun kuştur, farz et ki elə uçurdun alıcı yedi.
Allah seni var etsin. Öyle işte.
Emektir sonuçta, insanın o emeğe yazığı geliyor ama bir şey yapamıyorsun.
İnsanın emeğinin bir anda gözünde heder olması, kayıp gitmesi çok zor. Kuşları bir seviyeye getirmiştik, alıştırmıştık, denkleştirmiştik kendimize göre.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur. Ama işte abi dediğim gibi yani olacağı çare yoktur. Biz de yaşıyoruz bazen. Geçenlerde en sevdiğim veya kıyamadığım, yetiştirmediğim yavrudan kızma kuşum vardı. Gözümün önünde kedi aldı. Ağzından çıkardım ama iş işten geçti, yaşamadı.
Yaşamadı. Evet, maalesef çok nadir kedinin ağzına çıkan kuş yaşıyor.
Olabiliyor öyle talihsiz olaylar. Allah sana can sağlığı uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Sıkıntı yok, kuş gelir, kuş bir şey değil.
Aynen öyle. Herkesin canı sağ olsun.
Senin canın ruhun sağ olsun hiç.
Buradan arkadaşlarımıza sansar için, sansar Evet.
Yani tedbirli olmak lazım. Sansarda şimdi ben
Kendi bölgelerinde sansar olan insanlar böyle tedbirlerini alsınlar.
kendi tecrübemle de söyleyebilirim. Sansar kümeste ışık olan yere girmez. Ya bilmeyen arkadaşlar da,
Ben ilk defa şahit oldum bu arada. Kendi mahallemde, kendi muhitimde ilk defa sansar duydum ki sizin gibi tecrübesi olan arkadaşlarım bana söyledi sansar olabilir.
evet, bilmeyen arkadaşlar da
Kedi diye düşündük ama
yok. Kedi aldığı zaman parçalar abi. Bir iki parçalar, üçü alır götürür, beklemez.
aynen öyle. Bu hiç parçalamamış. Bir tanesini tek kafasını koparmış.
Şuradan alır.
Genelde boynunda yakalamış.
Sansar şuradan alır, kanını içer bırakır.
Evet.
Ya doğrudur.
Hepsinin kanını dediğin gibi içmiş, boyundan yakalamış, bırakmış. Bir de Furkan, bir de benim kümesim çatının içinde.
Kuşu kurutup bırakır. Doğrudur.
Kümeste bir boşluk bulmuş, girmiş. Kümesten almış, götürmüş, çatının içinde boğmuş.
Doğrudur. Abi senin kümesine girme olasılığı şu şekilde çatı kenarları olabiliyor.
Bu şekil. Şöyle bir boşluk, aynen öyle.
Çünkü
Olukların arkasındaki böyle kalan küçük boşluklardan birinde girmiş.
burnuyla ağzı giren her yere o giriyor.
Girebiliyor.
Fare gibi hayvandır kendisi de.
Omurgası yok bu hayvanın.
Doğrudur.
Ha vallahi bu şekil sansar olduğunu tahmin ediyoruz. Sen gibi dostların canı sağ olsun.
Yani canı sağ aynen sen de canın sağ olsun abi.
Allah razı olsun.
Hiç sıkıntı değil.
Arayan soran arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Furkan da birçok arkadaşımdan önce, birçok dostumdan da önce beni aradı sağ olsun. Hem geçmiş olsun dileklerini iletti, hem iyi dileklerini iletti sağ olsun. Buradan ona da temiz yüreği için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Baş tacısın. Lafı olmaz. Yani biz eğer ki birbirimize abi kardeş diyorsak bunu kuş için veya iş için veya başka bir işin olmamalı.
Pırlanta gibi bir gençsin. Allah senin gönlüne göre versin. Kesinlikle yok. Sende de o yok zaten.
İçimizdeki güzel sevgiden olmalı. Yani sevgiden ötesi olamaz.
Allah senin gönlüne göre versin.
Ya biz de gerçekten ben seni de senin gibi değerli abilerini de çok sever, çok değer, kıymet veririm.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah evladını bağışlasın. Biz de seni sevdiğimiz için sana geldik.
Baş tacısın abim.
Sana konuk olduk. Seni de bir izleyicilerimize, takipçilerimize bir tanıtalım dedik.
Başla göz üstüne geldin. İnşallah yaza da bekliyorum seni tekrardan. Şimdi
Kuşlarını anlattık.
kuş uçurmuyoruz. Mevsim de kapalı.
Değil değil zaten mevsimi de. Bir güzellik olsun, bir sohbet olsun.
Aynen öyle.
Takipçilerim beni zaman zaman arıyorlar ya da yolda geçerken Van'da çoğu sağ olsun tanıyor zaten bizi.
Doğrudur.
Ya da yine YouTube üzerinde bana yazarak uğraşıyor. Abi kuş videoları bu aralar hiç atmıyorsun.
Doğrudur.
Kuş <laughs> videolarını bekliyoruz diye sağ olsun. Ben de senin gibi evet değerli yetiştiricilere gidiyorum.
Paylaşabilirsin abi. Hoş geldin, sefa getirdin tekrardan.
Yaşı büyük ya da küçük önemli değil. Karakteri sağlam olsun. Ben de karakteri sağlam senin gibi insanlara gidiyorum.
Teşekkür ederim abi.
Hem kuşlarını hem arkadaşlarımı da tanıtmış oluyorum burada. Güzel hem dostluklarımız, arkadaşlarımız da oluyor.
O senin gönlünün, yüreğinin güzelliği abi.
Kuşlarımızı da böylelikle farklı illere de farklı kültürlerde tanıtmış oluyoruz. Senin de burada şu an o emeğin var. Teşekkür ediyoruz emeğin için. Evet değerli dostlar, bize zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın diyoruz.